Yayın iyiymiş şu an. Şu an yayın iyiyse hiçbir sıkıntı yok. İyi abi ya gibi akıyor. Ya gibi akıyorsa hiçbir problem yok. Ya gibi akıyorsa. Biti değiştirdim ya bugün, bit hızlı. Bitrate'i. Ay. O yüzden biraz sıkıntı yaşayabiliriz bu yayın. Ay ay. Discord'u kapatalım da fazla şey yapmasın. Tamamdır. Kayıtlı oyunlar. Yükle. Oğlum dün hiç askerimiz yoktu ya. Kaybetmiştik. Onu esiriz bak, esiriz. Bye bye. Oğlum, Halmar'a doğru bir gidelim de paramız yok ya bizim. Bir kervana mervana mı saldırsak, ne yapsak? Ker Selamünaleyküm, oyunda yeni misin? Oyun hakkında bilgi verebilirim. Ver ya, sıkıntı yok. Yani e, oyunu az çok biliyorum da bilmediğim şeyler de vardır mutlaka. Söyle ya, sıkıntı yoksa. Asız, olsun abi, ben fethedeceğim tüm Sarant'ı. Ha, edersin sen. <laughs> Anın bırak beni. Şu kervan saldıracağım. Bekle. Şimdi değil. Asker almam lazım. Ana gidelim. Paramız inşallah vardır ha. Hiç bakmadım paraya. Çiftçi. Ya, e, yaman yaman bir savaşçıya bizlere faydalı olabilecek birine benziyorsun beyim. Çağrımı dinleyecek misin? Sorun nedir anlat bakalım. Ne gevezeleyip duruyorsun köylü, konuşsana. Ko- söyle bakalım, biz iyi kalpliyiz. Biz kötü kalpli değiliz. Bir grup haydut köyümüzü istila etti. Her şeyimizi alıp onlara hizmet etmeye zorladılar. Çok fena şeyler yaptır, e, yaptırdılar. Birimiz ka- e, karşı çıkacak gibi olduğu anda onu oracıkta öldürüp bırakıyorlar. Kendimi çok büyük tehlikeye atarak oradan kaçtım. Neden lordunuza gitmiyorsun? O da bu sorunla ilgilenecektir. Ee, abi babam beni kırbaçlı <laughs> kırbaçlı sen de asker topla geleceğim ben. Tamam. Krallık, moral, ticaret, evlilik, yoldaşlar hakkında hangisini istersin? Şu moral ya, morali tutmak çok zor. Gittim beyim ama kapısındaki nöbetçiler lordumun e, daha önemli işler meşgul, işlerle meşgul olduğunu, benimle görüşmeyeceğini ve sorunumuzu e, köy olarak kendi içimizde halletmemiz gerektiğini söylediler. Lütfen beyim, onurlu bir savaşçıya benziyorsunuz. Beyim ve hiç, kus- e, hiç kuşkusuz ki emrinizde askerleriniz de vardır. E, eğer biri bize yardım edecekse o sizsiniz. Pekala, size yardım edeceğim. Köy ne tarafta? Beni böyle şeylerle uğraştırmayın. Bu hayatlar neye savaşayım, benim çıkarım ne olacak?
Tanrı sizi korusun beyim. Köyümüz Peşmi köyü. Buradan çok uzakta değil. Dur lan, yanlışlıkla kılıcı çektim. Köle tüccarı geç. Gezgin altı. Bu kim? Frantius gel lan benimle. Kayboldum, kayboldum. Ee, günahların en büyüğünü işledim bayım ve utanarak sizle günah çıkartma, e, çıkartmalıyım eğer dinlemek isterseniz. Halmar şehri lordu burada hizmeti altında e, seyislik yapıyordum. Kardeşim de benim yanımda hizmet ediyordu. Ancak ikimiz de aynı, aynı kadına abayı yaktık. Fahişenin birine bir baştan çıkar, e, çıkarıcı bizim kıskançlıklarımızı e, kaşımıştı. Kardeşim ve ben bir kavgaya tutuştuk. Çok içmiştim. O bana eldiveniyle bir tokat attı. Ben de onu kılıcımla deştim. Kendi kardeşimi. Kılı, e, kılıcım kendi kanımdan olan birinin kanıyla lekelenmiştir. Benim gibi bir adam için hala umut olduğuna inanıyor musunuz? Doğru yolu bulabilecek miyim yoksa içimdeki şeytana yenilecek miyim? Hem e, bize katılmaya düş- e, düşünebilirsiniz. Yanlışlıkları, e, yanlışlıkları düzeltin. Baskıcılarla savaşın, kendinizi arındırın falan. Uzak dur pis kardeş katili. Bizimle gelsin. Paramız yok. Parasız gelir bu. Evet, sizi bana gökler göndermiş olmalı. Ön- e, önderlik edin bana. Karanlıktan çıkarın beni. Savaş sanatı üzerine çokça deneyim, e, deney, deneyimliyimdir. Ama yalvarırım beyim, bu, e, bu kabili, kabiliyetlerimi biz haydut, e, haydut olarak değil, savunmasız ve günahsız insanları korumak için kullan, e, kullandırın. Yoksa beni şimdi olduğumdan daha da sefil bir hale getirmiş olursunuz. Faydalı olduğuma sevindim. Gidip eşyalarınızı toplayın ki biz de tekrar yola, e, yola koyulalım. Aslında tekrar düşününce bir paralı asker birliği size pek de uygun değilmiş gibi. Yo, gelsin bizimle gelsin. Güzel, bana hazırlanmam için biraz zaman verin. Ardından yola çıkmaya hazır olurum. Bu kim, gözcü? <clears throat> Paralı askere ihtiyacınız var mı beyim? Ben ve üç üç arkadaşım yeni bir efendi arıyoruz. yüz seksen sekiz dinar karşısında seve seve birliklerinize katılırız. Gelin. Şimdi köylü tüccarı burada başka yok. Selam. Aleyküm selam, hoş geldin. Peşmi'ye bir gidelim de şu peşmiyi bir alalım. Grup şunun eşyalarını. Ee, ekipmanlarını bir göreyim. Tamam, kılıcı varsa sıkıntı yok. Boş ver. Tamam. Aydut, e, Peşmi köyü önemsiz görünüyor. Bu köyün ve civarındaki toprakların sahibinin Kergedanlığından e, Nasugi Noyan olduğunu hatırlıyorsun. Köy on sekiz orman haydutları tarafından istila edildi. Bu, e, buranın halkı sana karşı kayıtsız. Seni bir yaptığım kişi misin? Hmm, Değilim. Ee, benim bot basanlarla işim olmuyor Dilancığım. Bay bay.
Ben dünden beri senin battığın, bastığın botları temizlemeye çalışıyorum ya. Ee, bekle şu savaşı kazanayım. Ee, senin şeyini bakacağım. Yazdığına. Yedi lafı Dilan. Dün gelmiş, ben de konuşuyorum insan gibi. Gelmiş bana bot basmış. Dün saat gece on ikiden beri bunun şeylerini yapmaya çalışıyorum. B T S'li dur bir kim takip etti? B T S'li beş yüz altmış iki çok teşekkür ediyorum takibin için. Ağzına sağlık. Çok güzel anlatmışsın. Ağzına sağlık. Belki şu savaş bir bitsin izleyeceğim. Ay. Dinleyeceğim. Ay okuyacağım. Konuşamadım, yanlış yazdım. Sıkıntı yok ya. Ya sen ne yapıyorsun sen? Gel sen de gel. Başka kalmadı değil mi? Evet. Şimdi ee, moral. Moral ordunun en önemli üç şeyinden birisidir. Moral bir savaşın kaderini, hatta bir ülkenin kaderini belirler. Bir ordu, e, bir orduda morali ortalamanın altında ya da düşük birlikler savaş, e, savaştan daha erken kaçar ve isteksiz, isteksiz olduğu için daha yavaş koşarlar. Moral kazanmak için meydan muharebesi kazanabilirsin. Besin çeşitliliğini arttırabilirsin. Ordunun askerini azaltabilirsin. Liderlik yeteneğini arttırabilirsin. Bu şeylerden hangisine basmam lazım? E, moral ya da moral art- arttırmak için ne yapmam lazım? Ee, ya ay, gençler ben kapatıyorum yayını. Şu bir bitsin şu muhabbet, yeter artık, çok sıkıldım. Bay bay.